Nasıl buldunuz hanımlar? Kınaya geldik galiba.
Geldik sanki.
Yakarım vallahi 100.000 liraya alayım, herkese kına yakacağım.
Nasıl buldunuz karşılamamı?
Şaşalı güzeldi, fena değil.
Eğlenceliydi.
Görümceyi gördün mü?
Gördüm.
Görümcen hazır, iki eltin hazır, arkadaşın da burada. Bakalım neler duyacaksın.
Teşekkür ederim beni yalnız bırakmayıp bana aile olduğunuz için.
Ne demek her zaman.
Ece Su, harika bir karşılama planlamışsın. Özenin için çok teşekkür ederim. Üzerindeki elbisen kına gecenden mi?
Evet, kendi kına kıyafetimi bugün size sergilemek istedim.
Yöresel kıyafet sanıyorum üzerindeki.
Evet, Van'ın yöresel bir düğün kıyafeti.
Ne kadar aldı?
10.000 TL.
Kınanda da mı giydin bunu?
Evet.
Organizasyonunda böyle miydi?
Bunun benzeriydi. Evet, tuttum ama bu konsepte değildi.
Anladım.
Peki neden bizi kına girişiyle karşıladın Ece?
Çünkü ben aşkımı her zaman yaşamak istiyorum.
Ne aşkı?
Yöresel kıyafet aşkı canım.
Keşke biraz daha farklı bir yöresel girişi olsaydı.
Ben çok beğendim.
Peki o kemer ne?
Canım, bu kemer kayınvalidemin düğün hediyesi.
Düğününde mi taktı sana bunu?
Evet.
Aa, çok da pahalı. Niye haftanın başından beri takmadın da şimdi taktın?
Canım, bizim gösterişe ihtiyacımız yok. Biz her zaman bir numarayız.
Ne kadar peki bunun maliyeti?
Yani fiyatını bilmiyorum ama 2 milyoncuk olabilir.
Ne?
Kızılderili misin? O ses neydi? Aa!
Öyle bende her şey var. Kayınvaliden 2 milyonluk kemer taktığına göre seni çok seviyor herhalde.
Canım, bizde elti, görümce, kayınvalide ailedir. Aile olana altın takılır.